Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kriptodaki gelişmelere bakacağız. Grafikleri değerlendirmeye çalışacağız. Luna Classic'te bir fiyat artışı gerçekleştiğini görüyoruz. on yedi buçuk değerlerinden on sekizlere kadar yükseldi. Yakın bir saat içerisinde. Bu da bizler için önemli bir olay arkadaşlar. E, tabii ki bunun haricinde gelişmeler de olmaya devam ediyor. Örneğin Bitcoin'in on yedi bin altında devam etmesi, seyredilmesi bizler için önemli. Çünkü Bitcoin'in sabit ilerlemesi diğer coinlerin ilerlemesini de yavaşlatıyor diyebiliriz. Yakım miktarlarına baktığımızda yirmi sekiz milyara kadar ulaşmış durumda Luna Classic yakımları. Aynı şekilde CoinMarketCap arz güncellemeleri de devam ederek, e, ilerliyor arkadaşlar. bir kilometre taşına daha ulaşıldı diyerek altı milyarın altına düştüğünü söyleyebiliriz. Dolaşımdaki arzın, bunlar bizim için önemli. Ekstra olarak şöyle bir görsel göstereceğim arkadaşlar. İki gün önce yayınlanan bir görsel bu. E, gördüğünüz gibi burada borsaların elindeki varlıkları görebiliyorsunuz. Tabii ki bu varlıkların en tepesinde Binance'in gö-, varlıkları gözüküyor ve Binance'in şu anda kriptodaki en güvenilir borsalardan bir tanesi olduğunu biliyoruz. F T X'in, F T T'nin çöküşünden sonra da zaten akıllarda soru işaretlerinin olduğunu gördük. Bunlar da tabii ki ilerleyen süreçleri değiştirdi kriptoda. Bu yüzden dikkatli olmamız gerektiğini sizlere söyleyebilirim. Bunun haricinde arkadaşlar böyle The Economist dergisinin kapağında bu şekilde bir görsel paylaşıldı. E, bildiğiniz üzere Elon Musk'ın da bir aralar bu tarz bir görsel paylaştığını biliyoruz. Bunların ikisinin arasındaki bağlantı olup olmadığı şüphesi de akıllara düştü yatırımcıların arkadaşlar. Fazlasıyla tabii ki söylentiler söz konusu durumda. E, tabii ki önemli haberler de gelmeye devam ediyor. F T T çöküşüne yönelik C Z'den açıklamalar var. Ben F T T tweetlerini attıktan yaklaşık yirmi dört saat sonra Sam beni aradı. E, sahip olduğumuz F T T tokenleri alınması için aradığını düşündüm ama sonra tüm şirketi satın almamızı istedi diyerek konuşma detaylarını burada paylaşmış arkadaşlar. Burada da önemli gelişmeler var. C Z'nin yaptığı önemli bilgiler var. F T T, F T X çöküşlerine göre. E bunları da tabii ki kripto para ile ilgilen, ilgileniyorsanız takip etmenizi öneririm. Çünkü ilerleyiş süreçlerinin çöküş aşamalarını belirtmesi bizler için önemli. Ve Venture Guru'nun önemli bir haberi daha var arkadaşlar. Göreceğiniz gibi burada F T X, F T T ile BlockFi'ye iki yüz elli milyon dolar ödünç verdi diyerek önemli bir haber ortaya atıldı arkadaşlar. Detaylar da burada yerel token'ı BlockFi'ye ödünç verdi diyerekten çöküşündeki büyük rolün bu olduğunu da özellikle belirtmiş. C Z ile S B F'nin de burada fotoğraflarını paylaşarak önemli iddialarda bulunulmuş arkadaşlar. Çok fazla söylenti de zaten gündemde ve bunun yanında da Shiba Inu'nun arkadaşlar Aralık'tan sonra yani iki bin yirmi üç ile iyi yerlere gelebileceği düşünülüyor. Buna yönelik e, tabii ki tweetler, haberler de gündeme geliyor. E, nasıl ilerleyecek, ne yönde olacak, bunlar, bunlarda da beklentimiz e, var diyebiliriz. Beklentiler içerisinde bekleyip göreceğiz diyebiliriz. Haberler, gelişmeler oldukça yine aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.